Çeşit çeşit olan üçgene çeşitkenar üçgen diyoruz. Öncelikle hala olayın şokundayım. Hala duygularımı kontrol edemiyorum. Elim ayağım titriyor. Yakın zamanda biz bir ilk yardım eğitimi aldık Nisan ayında. O zaman da öğrenmiştik. Başıma gelmez dediğim olay geldi bugün. İyi ki almışım. Herkese de tavsiye ediyorum almasını. Derse girdim. İşte kitaplarımızı hazırladıktan sonra öğrenci koşarak geldi. Öğretmenim boğazımda bir şey kaldı diye. Önce ihtimal vermedim hani boğazına kalmıştır diye. Bir iki vurdum. Sonra o olayın heyecanıyla sınıfta panikleyince çocuğu koridora çıkardım. İşte arkadaş geldi yardıma. Uğraştırdı bizi birazcık. İşte sonra artık var gücümle vurunca, çocuk şekeri çıkarınca çocuktan çok ben rahatladım. Hala olayın etkisindeyim. Evet, öğrendiğim manevrayı yaptım. Bunu hem evde kendi iki çocuğum var, onlar için öğrenmiştim. Ara ara da izliyorum ben zaten ilk yardım videolarını. Hem de ilk yardımda öğrendim. Hani bir gün başıma gelir diyordum ama o gün bugünmüş. Hala çok heyecan, duygu karışıklığı yaşıyorum açıkçası.
Böyle tam şeker yiyecektim. Böyle tam çiğneyecekken boğazımda kaldı böyle. Hemen çöpe doğru koştum. Kusacaktım ama kusamadım. Öğretmen beni kurtardı. Şey yaptı böyle, karnıma vurdu böyle. Ondan sonra çıkardı, kustum az.